Nihat, iyi ki varsın.
Bitlis'te beş minare, beri gel oğlan beri gel. Ormandan kestim çamı, yıkat Allah'ım lazım. Ben seni tek yakalarım oğlum. Yemin ediyorum tek yakalarım ben seni. Bitlis'te.
Hey Allah'ım ya Rabbim. Yer gök kredi kartı reklamı. Sen akıllarımıza mukayyet ol.
Ev hanımısınız ve para kazanmak istiyorsunuz.
Ay sanki beni duydu. Evet istiyorum.
Kozmetik ürünlerimizi satmaya ne dersiniz?
Allah derim.
İşte size fırsat.
<laughs> Dur şunun adresini hemen alayım. Ne.com. Ay, belki bunun sayesinde kredi kartı borcumu Ferdi duymadan öderim. <laughs> Ferdi, Tekin kardeşim gel sana bir şey söyleyeceğim.
Ben bunalımdayım.
Aman iki dakika bunalımını bırakıver bir yana.
Al işte ya, bizim evde psikoloji bilimine bakış açısı bu.
Çocuğum ben kozmetik ürünleri satmak istiyorum.
Abla ben kozmetiğe meraklı gibi mi duruyorum? Kadın mıyım ben? Ha, kadın mıyım?
Şimdi bu kozmetik ürünlerini satabilmek için tabii ki almak gerekir. Onun için de biraz para gerekiyor değil mi çocuğum?
Evet abla, para gerekir. Ha, bence Emre'yi rehin bırak. En doğrusu o yani.
Ne? Ah, kusura bakma kahkaha atamadığım için terliğimi atıyorum. Parayı nasıl bulacağız? Parayı sen bana onu söyler misin lütfen?
Allah aşkına bir terliksiz konuş abla. Ben parayı bulmuş bir adam gibi mi duruyorum? Bir bak bak ha. Bulmuş muyum sence? Bulmuş muyum?
Ne yapalım, paraya ihtiyacımız var. Benim onları almam için para gerekiyor. Parayı da nasıl bulacağımı bilmiyorum. Yardım et.
Bir kredi kartı daha mı çıkartsak acaba?
Nasıl yani?
Şimdi ben bu enişteye posta koyup gittiğim zaman da böyle yaşamıştım bir dönem. Bir kredi kartının borcunu ödeyebilmek için bir tane daha çıkarttım. Sonra onun limiti dolunca bir tane daha çıkartıp onun borcunu ödedim. Öyle ödedim babam da ödedim yani.
Ay akıllı kardeşim. Tabii ben de şimdi bir kredi kartı daha çıkarırım. Sonra bu kozmetiklerden kazandığımda ikisini de borcunu öder, kapatır, bitiririm. Heh.
Vallahi Titanic'in dile gelmiş hali gibisin abla. Batacağın o kadar belli ki yani.
Ne yapayım biliyorum. Zor bir şey, zor bir şey ama başka çarem yok evladım. Ne yapayım yani? Bir şey söyle, bir çözüm söyle.
Yani şimdi Bu kadar dalavere çevirmiş bir adam olarak uzman görüşümü istiyorsan, evet başka çaren yok.
Canım kardeşim benim, hadi gel bankalardan banka beğenelim.
40 katır mı, 40 satır mı? Madem öyle beğenelim yani.